Hepinize merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere Pers mitolojisini anlatacağım. Önce biz bir tanrılardan başlayalım. Önemli olanları anlatacağım. Ahura Mazda, dünyayı ve evreni yaratan tanrıdır. Ahura Mazda'nın yaratmış olduğu yedi kutsal ruh vardır. Bunların tanrı olup olmadığı tartışmalıdır. Anlatayım. Spenta Mainyu, kutsal ruh, yaşamın tanrısıdır. Ashhavahishta, ateşi yöneten tanrıdır. Vohumanah, hayvanların koruyucu tanrısıdır. Keşatra Varia, madenlerin tanrısıdır. Spenta Armaiti, dünyanın koruyucu tanrıçasıdır. Haurvatat, suları yöneten tanrıdır. Ameratat, bitkilerin koruyucu tanrıçasıdır. Şimdi diğer Pers tanrılarına geçelim. Apamnapat, su tanrısıdır. Tiştiriya, ok ve yay taşıyan tanrıdır. Sirius yıldızına denk gelir diyebiliriz. Mah, ay tanrısıdır. Vata, rüzgar tanrısıdır. Atar, ateş tanrısıdır. Vareterenia, savaş tanrısıdır. Mitra ışık tanrısıdır. Bu kadar tanrı yeterlidir diye düşünmekteyim. Mesela İraniler Sirius'a kurban keserdi. Tiştiriya olarak geçer bu yıldız. Çünkü Sirius belirdiği zaman yaz yağmuru getirdiklerine inanırlardı. Apaosha ise köpek yıldızıydı. Sirius'un tanrısı tarafından serbest bırakılan suları yakaladığı söylenirdi. Şimdi mitolojik hikayesini anlatayım. Bu Sirius inananların duasına kulak verir. Beyaz at şeklinde ve Urukasha'ya inerdi. Apaosha ise kara at şeklinde inerdi. Hikayenin sonunda ise beyaz at yener, sonra ise yağmur yağmaya başlardı. Bu arada normalde yaratılış ile başlayacaktım ama Sirius'u biliyorsunuzdur. Pek çok mitolojide kendine yer etmiştir bu yıldız. O yüzden öncelikle bunu anlattım. Yaratılış mitolojisi. Ahura Mazda ezelden beri sonsuz ışık diyarında yaşamaktadır. Angra Mainyu'nun yeri ise sonsuz karanlığın dibindedir. Ahura Mazda elle tutulamayan varlıkları önceden yaratır. Bunlar üç bin yıl boyunca ruhani bir şekilde kalacaktır. Angra Mainyu kötü olduğu için ışığı yok etmek ister. Tabii ki Ahura Mazda'nın kendisinden güçlü olduğunu görür ve geri çekilir. Sonra bu kötü diyarda kendisine pek çok yaratık yaratır. Sonra ise Ahura Mazda kötü diyarda yaşayana şöyle der. Ey kötü ruh, benim yarattıklarıma yardım et ve övgüde bulun ki karşılığında sen ve senin yarattıklarına ölümsüzlük ve ebedi sağlık vereyim der. Kötü olan şöyle der. Senin yarattıklarını sonsuza dek yok edeceğim. Dahası bütün yarattıklarını senden soğutup beni sevmeye zorlayacağım der. Dikkat ettiniz mi? Allah ile şeytanın konuşmasına benziyor gibi. Devam edelim. İlk üç bin yıl boyunca Ahura Mazda'nın yarattıkları ruh halinde var olur. Sonra ise gökyüzü yaratılır. Dişi ifrit Jahi Mainyu'yu uykusundan uyandırır. Der: hadi kalk, çatışma yaratacağız. Göksel bir savaş yaşanır. Angra Mainyu yenilginin ardından karanlığına geri döner. Sonra ise su yaratılır. Sonra ise yeryüzü, bitkiler, hayvanlar, bitkiler ve insanlar yaratılır Pers mitolojisinde. Şu dikkatimi çekti. Ve Urukasha denizinin ortasında bir ağaç yaratılır. Bu ağacın meyvesinden yiyen ise ölümsüz olacaktır. Kötü ruh ağaca zarar verilebilmesi için Derin sularda kertenkele yaratır. Ahura Mazda ise on kar balığını yaratır. Bunlar denizde sürekli birbiriyle mücadele ederler. Yani cennet meyvesinin diğer versiyonu hikayesi bu. Şimdi size Mitra'nın doğum hikayesini anlatacağım. Mitra kendisi bir kayadan doğar. Sonra ise ilk, ilksel öküze saldırır. Öküzü mağaraya sürükler. Sonra ise hayvanı öldürür. Öküzün uzuvlarından faydalı otlar ve hayvan ürer. Öküzün ruhu hayvanların koruyucusu olmak için göğe gider. İnsan yaratılışına geçelim. Zerdüştlüğe göre ilk insan Gaia Maretan'dır. Kötü ruh yani Angra Mainyu ona bayağı düşman ifrit gönderir. Gaia otuz yıl yaşar ve korkunç ifrit Arezura'yı da öldürür. Sonra ise kendisi Angra Mainyu'nun eline geçirilir ve öldürülür. Kendisi ölünce uzuvlarından altın, gümüş, demir, kalay, kurşun ve diğer madenler ortaya çıkar. Kendisinin tohumundan ise ilk insan çifti yaratılır. Yani bunlar Adem ve Havva'ya karşılık gelir. Yima'nın altın çağı efsanesinden bahsedeceğim. Ya da Cemşit de diyebiliriz buna. Yima döneminde insanlar çok rahattı. Hastalık neredeyse yoktu. Durumları iyiydi buradakilerin. Firdevsi Cemşit'in yedi yüz yıl boyunca hüküm sürdüğünü de söyler. Yima sonra günah işler. Kız kardeşiyle birlikte olur. Sonra ise kendisi kör edilir. Sonra ise kız kardeşini bir ifrite verdiğini, kendisinin ise dişi bir ifritle evlendiğini söyler. Bu evlilikten sonra değişik genli yaratıklar çıkar. Bu arada Yima'yı Azhidahaka adlı canavar yenmiştir. Ayrıca Yima yaratıklara boyun eğdirtirir, iş yaptırırmış. Böyle bir özel bir gücü varmış. Bu da bize Süleyman peygamber hikayesinin satır. Bunlarda Herkül yok mudur? O da vardır. İsmi Keresaspa. Kendisi Herkül gibi güçlüdür. Ejderha Esarvara ile kapışmıştır. Canavarın sırtına atlamıştır, binmiştir ve tek vuruşta öldürmüştür. Kendisi ülkenin eşkıyalarını temizlemiştir. Ve geldik Mehdi hikayesine. Zerdüşt'ün soyundan Saoşyans vardır. Bu da Müslümanlıktaki Mehdi gibi günahlar ve kötülük artınca dünyaya gelecektir. Kısaca hikaye budur. Evet, daha detaylı bilgi için Arthur Kiff'in Pers Mitolojisi kitabını öneririm. Esenlikler dilerim.